Merhaba anne.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
<laughs> Bugün seninle e, rüyalarla ilgili konuşalım.
Ne konuşacağız?
Mesela rüya görmeyen insanlar hakkında ne düşünüyorsun?
E, insanlar ölüyor. Mezara gömüyorlar, toprak örtüyorlar, bir şey yok.
Hayır, hayır, <laughs> hayır. E, diyelim ki herkes rüya görüyor ya. Sen görüyor musun? Her gece rüya görüyor musun?
Yok, ben görmüyorum.
Sen de mi görmüyorsun?
Yok.
Aa,
Vallahi ben görmüyorum.
Demek ki.
e küçük abim de görmüyormuş.
Küçük abin ki? Ayhan.
<laughs>
O da görmüyor.
O da görmüyormuş.
Niye görmüyor?
E sen niye görmüyorsun?
Bir, sen niye görmüyorsun diyor.
E ben görmüyorum, ben bir şey.
E o zaman o da niye görmüyor?
Ben Bismillah ediyorum, Allah'ı dua okuyorum, yatıyorum ben.
Ha, onun için mi görmüyorsun? E biz de Bismillah ediyoruz. Felak Nas okuyoruz ama görüyoruz. Film izliyormuş gibi görüyoruz biz.
Bir, tabii biz her gece rüya görüyoruz.
E yalana bakın.
Gerçekten her gece rüya görüyoruz.
Her gece rüyaysa göre.
T- Hem de T V programı izliyormuş gibi görüyoruz.
Ya, ya Yaprak hele Esra Erol, Müge Anlı bütün böyle onlar gibi olaylardan geçiyormuş.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Yalana bak. <laughs>
Tabii. Söyle, değil mi?
Evet vallahi ben ben çok görüyorum rüya.
Söyle.
Sabaha kadar hiç bitmiyor konu.
Ya sen nasıl görmüyorsun?
Ben görmüyorum.
Bak kızın da görüyormuş.
Oğlun sana mı çekmiş?
Hmm.
He? Hmm, çok enteresan.
Peki rüya görmeyenler ne ne diyorlar onlara?
Sen ben rüya görmüyorum vallahi.
Rüya görmeyenlere ne diyorlar?
Hiçbir şey demiyorlar. Ne diyecekler ya? Görmüyor, görmüyor. Gören görüyor.
Zorla mı?
Ha.
Zorla mı?
Evet.
Peki sen babamı görmüyor musun hiç rüyanda?
Ara sıra.
Hmm.
Hmm, O başka Yaprak. O onun ince yok.
O rüya değil.
O onun hassas konusu. O konuda çok ince. Onu görüyor. Başka hiçbir şey görmüyor. Değil mi?
Evet. Ben onu hep görüyorum.
Ha. Ne yapıyorsun?
Ben he?
Nasıl görüyorsun?
Mutlu oluyorum.
Nasıl görüyor? Mutlu oluyorsun.
Ha.
Ben şeye <clears throat> hani e, dün mezarlığa gittim ya ziyarete.
Dün neydi? Kaç gün oldu?
Hı.
Evvelsi gün. Evvelsi gün pardon. Yanlış oldu. E, mezarlıkta senin sesini dinlettim ona.
He.
Tabii açtım dedim ya anne hoparlörü
Hmm.
Hem onu senin sesini dinletmiş hem de Aşık Veysel'in ş- türkülerini dinletmiş.
açıyorum sen. Türküsünü de hem de Aşık Veysel'in Benim Yarim Kara Topraktır türküsünü de dinlettim.
He.
Tabii senden selam söyledim. Gerçi sen kendin konuştun zaten yani şey
Hmm.
Sen niye gitmedin?
mesajlarını. Onun haberi yoktu ki.
Hmm.
Ben öyle birden esti. Öyle hemen gittim. On, annemle gidince araba olması gerekiyor. Evet, ikinci partta görüşürüz.